Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi sizinle olsun. Gününüz hayırlı olsun inşallah. Hadis 4 dersimizde bugün de okuyacağımız metinlerimiz yine Keşfu'l Hafa'da olacak. İmam Acluri'nin seçmiş olduğu haberlerden bizler de birkaç tane seçerek sizlerle beraber okumaya çalışacağız. Önce ben haber numarası 76 orada kalmıştık. İzhed fi dünya yuhibbekallahu vezhed fima fi eydin nasi yuhibbuke. Önce ben haberi ekrana vereyim. Onun üzerine beraber metinlerimizi okuyalım. Evet. İzhetin fi dünya yuhibbekallah. Dünyada züht o sahip ol ki, yani dünya kendi kaptırma ki Yüce Allah seni sevsin. Vezhed fîmâ fi eydin nâsi, insanların elindekilerine de göz dikme, onda da tamahlık yapma ki yuhibbu nâsi yuhibbuke, onlar da seni sevsinler diye bir haberimiz var. Nereden geçiyor? Hakeza vaka fil asli ve tebi'ahu fi temizde de buna mutabi bir haber var. Vel ma'ruf, bunun bilinen şekli şöyle: Veset fîmâ fi eydin nâsi yuhibbeken nâsu. İnsanların elindekine karşı zühdlü ol, yani göz dikme ki insanlar seni sevsinler. Ve ravahu en-Neveviyyü fi erba'inihi. İmam Nevevi'nin Erbaini var. O da bir lefsin izhed fîmâ inden nâsi yuhibbeke nâsu. İnsanların elindekine karşı hani zühd sahibi ol, tamah olma, göz dikme ki insanlar seni sevsinler. Thumma kâle hadisun hasenun ravahu İbn-i Mace ve gayru bi esanide hasene. Bunun hasen olduğunu söylemiş İmam Nevevi. İbn-i Mace ve başkaları da hasen bir senetle bunu tarih etmiş olduklarını aktarmıştır. Tabi zühd konusunda insanlarla ilgili evet, genelde paylaşıyoruz bunu.
İzhedin nase hani zühd ki bizim hadis kaynaklarımızda zühd bölümleri var. Daha çok takvalı olmak, nefisle mücadele etme, dünyaya fazla bağlanmama, ölçülü bir yaşam sürdürme konusunda bunu hem Yüce Allah bundan razı olur. Yüce Allah'ın da istemiş olduğu bir şeydir. Kullar da bu konuda hani öyle insanlar hani zararsız olduğu için, tamah onlarda olmadığı için, peki mallarını ellerine alma endişesi, riski de olmadığından dolayı o da sevilir. Tabii önemlisi olan da tabii Yüce Allah'ın razı olmasıdır. Yüce Allah'ın razı olduğu şeylerde de kullar da mutlaka razı olur. Çünkü herkesin faydasınadır Yüce Allah. İnsanların hayrı için, faydası için emirleri, efendim isteklerde bulunmuştur. Bunları bize bildirmiştir. Diğer haberimize bakalım. Yine 78. haber. İstevsu bin nisai hayren fe innel mer'ete hulikat min dila'in. Kadınlara tavsiyede bulunun, vasiyete, nasihata bulunun. Çünkü kadınlar eğri kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Ve inne a'vace ma fil dila'i a'lahu, ve bu kaburga kemiklerin en eğrisi en üstü olandır. Ve fi lefsin ve inne a'vace şeyin fi dila'i a'lahu. Başka bir tarikte ise yani en üstte bulunan en eğri olandır, esnek olandır, belki hassas olandır. Fe in zehebte tuqimehu fe in zehebte tuqimehu kesertehu. Eğer onu düzeltmek istersen kırabilirsin, kırarsın. Ve in terektehu lem yezel a'vac. Bırakırsan da eğri kalır. O zaman festevsu bin nisai hayren. Kadınlara hayır, iyilik konusunda tavsiyede, vasiyette, nasihatta bulunun. Rao Şeyhan, yani hem Buhari hem de Müslim, An Ebi Hureyre'den aktarmışlardır ikisi de. Şimdi kadınlar konusunda belki çok haber aktarılmaktadır. Burada da olduğu gibi hani kadınların hassas olduğunu biz anlıyoruz ki zaten sahih bir haberdir. Hem İmam Buhari hem de İmam Müslim bunu aktarmışlar. Dolayısıyla muttafakun aleyh bir haber konumuna geçmiş oluyor.
Kadınların hassas olduklarını söylüyor. Onlarla hani geçim konusunda, onların nasihat etme, eğitme konusunda da yine bu durumu göz önüne alarak yapınız şeklinde bir mesaj var. Aman kırılmasında hiç karışma dersen de öyle kalır. Ama öyle de kalmasın. Adı eğitilsin, belki bazı konuda bilgilendirmesi gerekiyorsa bilgilensin. Bunu yaparken de hani o hassas yönlerin de göz önüne alınız. Başka haberde de hani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da kadınları kristala benzetmiş olması, burada da eğri kaburga kemiğine benzetmiş olması hep onların kırılgan olduğunu, hassas olduklarını bir de bu şekilde Aleyhisselatü Vesselam ifade etmeye çalışmıştır. Ve bu Müslümanların da bu bilinçle kız çocuklarını, hanımlarını eğitim olsun, diğer konularda olsun bu bilinçle onları eğitmeleri, nasihat etmeleri gerekmektedir. Ve nasihat ve eğitim yani konusunda da tabii ihmalkar davranılması durumunda da öyle oldukları hal üzere kalmaları doğru değildir. Olması gereken, almaları gereken eğitimi de onlara vermek icap etmektedir diyerek özetlemiş olayım. Diğer haberimize bakıyoruz. 79. Haber. Esri'u bil cenazeti, cenaze ile ilgili onları hızlı bir şekilde defnedin, bekletmeyin. Bu konuda yani acele Rahman'dandır. Fe in teku salihaten tukaddimunaha ileyhi, eğer onlar salih ise, iyi kişiler ise bir an önce ameline, mükafatına, sevabına kavuşmuş olsunlar. Ve in teku siva zalike feşerrun, değilse de şerlidir o zaman. Teda'unehu an rikabikum. Omuzlarınızı o günahı yükünü, o şerli olan şahıs bir an önce indirin, yani onda kurtulun. Burada da Rahu Şeyhan an Ebu Hureyre. Yukarıdaki haber gibi yine Buhari ve Müslim'in Ebu Hureyre'den aktarmış oldukları bir haberdir. Diğer haberimize bakıyoruz. 81. haber. 81. haber. 80 yok mu? Neden? Peki ben o zaman metinde 80'e de eklemiş olayım. Orada yoktur ama biz okuyacağız. İsta'inu ala kulli sanati bi salihi ehliha. İşi ehline ver. Konuda bu uyarı var. Bakalım nerede geçiyor?
Yani her konuda ehlinden yardım al. O konuda yardımcı olmak işin yürümesine bir şekilde sebep olur. Kâle fil asli kad yuste'nusu lehu bi kavli sallallahu aleyhi ve sellem ma kana min emrin dünyakum fe ileykum. Hani Hazreti Peygamber şu sözden bu çıkıyor. Dünya işlerinizi kendiniz belki bazı konularda çiftçilik yapıyorsa daha iyi bilirsiniz anlamda. Ziraatla uğraşıyorsa daha iyi bilir. Ticaret de olur neyse, uzmanlık alan neyse onlar belki o konuda daha bilgi sahibi olurlar. Ma kana min emri dünyakum ileykum. Dünya işlerinizi kendiniz tabi bilirsiniz, ona göre ne gerekiyorsa birikiminizle, tecrübenizle onlar yapınız. Ve kâle fî temyiz ve yeşhedü lehu ma sebete fi süneni Ebi Davud an Sa'din. Yine bunu destekler mahiyette şahit olacak bir başka bu Davud'da geçen bir haber var ki kal meritu maradan feetani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yauduni. Hazreti Peygamber ben hasta olduğum zaman ziyaretime geldi, benim ziyaretime geldi. Fevada'a yedehu beyne fediyeyye hatta vecedtu berdaha ala fuadi. O geldi elini göğsüme koydu ki hatta ben onun elinin soğukluğunu hissettim. Ve kâle li inneke raculun mef'udun. Sende kalp hastalığı var, sen kalp rahatsızlığı var. Fe'til el Harth İbni Kelde bin Sakif. Buna git, o doktora Harth bin Kelde bin Sakif'e git. Bin Sakif'ten olan doktora git. Fe innehu raculun yutabbibu. Çünkü o tabiptir, tedavi edendir. Yani ehline git şeklinde Aleyhisselatü Vesselam ona yönlendirmiştir. 81. haber. Evet, sayı değiştiği için ben zaten onu almam diyorum. 281, evet. İstefti kalbeke ve in eftake nasu ve eftevke. Fetva konusunda insanlar kendi durumu daha iyi bilir. Önce kalbine sor. Sonra insana verdiği fetvayı sana da uyuyorsa onu al. O da senin fetvan olur. İstefti kalbek, elbet. Kalbinde iste. Ve in eftaken nasu, insanlar sana fetva vermiş olsa bile helaldir, bu caizdir demiş olsa bile sen veftevke, sen fetvan sana olan fetvandır. Çünkü o genel durumu söyler ama sen kendi özel durumunu da bilirsen ona göre kalbinde de iste. Ravu Ahmed ve Tabarani ve Ebu Ya'la ve Ebu Nuaym an Bisete merfu'an, merfu olarak bu haber aktarılmıştır. Yani Hazreti Peygamber'e ait bir haber olarak aktarılmıştır. Ve fi babi an en-Nivas ve Vasale ve gayrihima. Bu konuda birkaç kişiden de haber gelmiştir. Bunu inşallah detaylı bir şekilde yüz yüze derslerimizde anlatmaya çalışırız. Es'un nasi serikaten, insanların yani hırsızlık konusunda en kötüsü kimdir? Ellezî yesriku min salatihi, namazında çalandır. Namaz hırsızlığından daha kötü hırsız yoktur diye bir haber. Kalu ya Resulallah ve keyfe yesriku min salatihi? Ya Resulallah, kişi nasıl namazından çalar? Namaz hırsızı olur mu? Kal la yutimu rükû'aha ve la sucudaha. Eğer kişi rükû ve secdelerinin hakkını vermezse o zaman ona çalmış demektir. Ravavul el-Hakimu an Ebi Katadete ve fi rivayetin ziyadet ve la huşu'aha. Başka bir tarihte huşu da ekleniyor. Ve ravahu Darami ve İbn Huzeymete ve sahahahu'l Hakim. Hakim de bunun sahih olduğunu söylemiş ve başkaları da bunu tercih etmişler. Ve kâle innehu ala şartihima, yani Müslim ve Buhari'nin şartına göre bu sahih olarak değerlendirilmiş. Ala bi Katadete merfu'an bi ziyadeti ve inne fi evveli den inne var öncesi inne esve şeklinde geçer. Ve kadar ravahu biye Ahmedu an Ebi Hureyre'te ve Ebi Katadete. Bunlardan da ayrıca bu anlamda haber gelmiştir. Namazla ilgili. Tabi namazın hani farzları var, vacipleri var, sünnetleri var, adapları var. Bunlara riayet ederek namazı kılınması gerekiyor ki istenilen mükafat alınsın ve namazın hani faydasından kişi istifade edebilsin diye. Bu konuda tabii mutlaka birçok soru aklımıza gelmektedir. Onlar da inşallah yine yüz yüze dersimizde sizlerle detaylı bir şekilde anlatmaya, aktarmaya çalışırız. Diğer haberimize bakıyoruz. Evet. Evet. El-İslamu ya'lu ve la yu'la. İslam galiptir, mağlup olmaz, hiçbir şey ona galip gelmez. Ravahu Darakutniyu ve Diya'u fil muhtarati ve Ruvayani an Aiz ibn Amr el-Muzani Rafa'ahu ve Tabaraniyu ve Beyhakiyu an Muazi. Rafa'ahu, bunlar hepsi merfu olarak bu haberi almışlar. Ve allakahu el-Bukhariyu fi sahihi. İmam Buhari ise sahihinde talik olarak, senetsiz olarak bunu vermiştir. Vel meşhur alel elsineti ziyadetu aleyhi, yani bu aleyh ziyadesiyle bilinen şekliyle gelmiştir. Ahiren belhiye yani ve la yu'la aleyhi şeklinde gelmiştir. Vel meşhur eyden ala elsineti el hakku ya'lu ve la yu'la aleyhi. Başka bir tarikta hak yücedir. Hiç kimse haktan daha üstün değerli olmaz şeklinde bir haber var. Evet, 84. haber. Eşedun nasi azaben yevmel kıyameti musavvirun. Kıyamet gününde en hani şiddetli azaba uğrayacak olan kişi, en şiddetli azap görecek olanlar suret yapanlardır, belki heykel yapanlardır. Ravu İmam Ahmed an İbni Ömer'e bi ziyadetin. Yuqalu lehum ehyu ma halaktum. Onlar şöyle denilecek, ziyadesi vardı. Onlar denilecek, hadi bakalım bu yaptıklarınızı hayat verin, onları canlandırın denilecek. Ve ravahu el-Şeyhan ve Ahmedu ve Nesai'yu, İmam Buhari, İmam Müslim, Ahmet, Nesai an Ayşe, Hazreti Ayşe'den aktarmışlar bir lafzı şu lafızla. Eşedun nasi azaben indallahi yevmel kıyame ellezine yudahiune bi halkillahi. Kıyamet gününde insanların en şiddetli, insanların içerisinde en şiddetli azaba uğrayacak olanlar yudahiun, yani benzetme, bir halkıyla Yüce Allah'ın yarattıklarına, yaptıklarına benzetme yapanlar olacaktır. Ve fi ba'di rivayeti inne min eşşeddin nasi azaben yevmel kıyame esnel musavvirun. Başka bir tarikte de yukarıda geçtiği gibi musavvirun olanlardır şeklinde evet haber vermiş. Bu haberle metinlerimizin sonuna geldik. Tabii yine bunu diğer metinlerimizde olduğu gibi dersimizde, yüz yüze derslerimizde detaylı bir şekilde inşallah izah etmeye çalışacağız. Her bir haber ki içinde daha çok bu metinlerimiz, bugün okuduğumuz metinler içerisinde daha çok sahih haberler bulunmaktadır. Onlar ilgili inşallah hükümleri de sizlerle konuşuruz, anlatmaya çalışayım sizlere. Şimdilik ben dersi kapatıyorum. Yüce Allah'ın selamı sizinle olsun. Allah'a emanet olunuz.